Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir Teknem Deniz'de videosuyla beraberiz. Fakat bu sefer çok farklı bir yere geldik. Dostlarımla beraber Kartalkaya'da bugün 2 gün kayak yapacağız. Ben de sizlere bunu çekeceğim. Beraberce şöyle bir kayak tatili yapacağız. Tabii işte böyle arada bir deniz videoları, işte çekimleri yapıyoruz ama arada da böyle işte kayak videoları da olacak Teknem Deniz'den de. Umarım beğenirsiniz. Dağda görüşmek üzere. Burası dağa gelmeden aşağı yukarı 10-12 kilometre mesafede bir yer. Burası Ahmet'in yeri. Kahvaltımızı burada yaptık. Yukarıda kayakta görüşmek üzere.
Evet sevgili arkadaşlar, otelimize yerleştik. Kayağımıza çıkıyoruz. Şimdi dışarıda kar bizi bekliyor. Hep beraber güzel doğanın keyfini çıkartacağız sizlerle beraber.
Tabii giyiniyoruz bak, arkadaşları bekliyoruz da.
Giyin Rüstem abicim. Nasıl? Memnun musun hayatından?
Çok.
Her şey yolunda mı? Odamızı aldık mı?
Süper bir hava var.
Evet.
Çok güzel bir kayak yapacağız bugün inşallah.
Evet, şimdi dışarıda esas bakalım ne yapacağız, göreceğiz.
Kazasız belasız. İyi kayaklar.
Baksana Yaman, şu nasıl gözüküyor? Biz şundan kayalım mı?
Orası siyah olmalı.
Evet. Şimdi daha iyi kayıyor düne göre. Evet, hadi şimdi orman gezisine gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, Kartalkaya otelimize geldik. Hava çok güzel gerçekten. Şimdi zirveden zirveye koşma zamanı. Sizlere de aşağı yukarı pistleri tanıtacağım. Burası otelin arka çıkış kapısı. Liftlerimizi aldık, ski paslarımızı aldık. Bugün akşama kadar kayak yapacağız. Bakalım, havada dediğim gibi çok sıcak. Yani şu anda nereden baksanız belki 7-8 derece vardır yani. Karlar erimeden gidelim, kayağımızı yapalım. Mehmetciğim,
Evet, kaya hazırlanıyor.
hava oldukça güzel. Mehmet benim sevgili dostum, çok eski bir arkadaşım.
Ben de Hakan'ı çok severim.
Bugün evet, beraber geldik.
Beraber kayacağız bugün.
Evet, Rüstem abi de var. Üçümüz beraber geldik bugün. Beraber kalacağız ve bugünün keyfini beraber çıkaracağız ama sizler de buna şahit olacaksınız.
Aynen bu. Şu açıyı.
Evet arkadaşlar, liften yukarıya doğru çıkıyorum. Mehmet'le Rüstem Bey önden gittiler. Ben de peşlerinden gidiyorum şimdi. Yukarıda buluşacağız tabii. Bu arada ben size şöyle etrafı göstereyim. Aşağıdan otel mevkiinden yukarı doğru çıkıyoruz. Oradan ayrılıyor şeylere, başka kollara ayrılıyor. Diğer hani pistlere gidiyor. Tabii ben bunları buraya gelmemiş o bilmeyenler için anlatıyorum. Yani bilenler zaten biliyor burayı. Bilmeyenler için anlatıyorum. Şimdi biraz etrafı çekeyim. Biraz bakalım sağa sola.
Sömestr olmasına rağmen ortalık sakin görünüyor. Ben tabii çok kalabalık olacağını tahmin ediyorum ama belki öğlene doğru daha kalabalıklaşır. Onu bilemiyorum. Göreceğiz bakalım zaman içinde. Şimdilik şu karşı tarafta bir pist var. Orası eğimi az olduğu için orada ısınma yapacağız. Önce ısınacağız orada. Birkaç sefer inip kaslarımız tabii soğuk. Orada kaslarımızı ısıttıktan sonra ondan sonra biraz daha rahat kaymaya başlayacağız. Hem de gene de bütün sene gelmemeden dolayı bir şey oluyor, acemilik oluyor tabii ki. Piste alışma zamanı geçiyor. Birkaç sefer indikten sonra alışmış olacağız. Şimdilik durumlar böyle. Evet, lift çıkışları bu şekilde yapılıyor. Bunun adı T-bar. Yani işte T şeklinde yukarı çeken alet. Bakmayın İngilizcesine. Evet, bu arada biraz sis geldi hafif. Geliyor gidiyor sis. Burası, bu pist daha yeni başlayanların, işte gördüğünüz gibi solda ders alanlar, yeni öğrenenler, çok eğimi olmayan bir pist burası. Burada daha rahatça işte düşmeden ilk gelenler için, yeni başlayanlar için çok rahat kayak yapabilecekleri bir yer. Burayı onlar için tavsiye ediyorum. Zaten diğer yerlerde zorlanırlar yani.
Şimdi yanımda Rüstem Bey var, eski dostum. Kendisi abimiz. Eski bir kayakçı. Kayak konusunda kendisiyle hazır böyle çıkarken bir bilgi de alalım. Ben kendisine sorayım, bakayım kayakçılara önerileri neler, kendisinden dinleyelim. Rüstem Bey, yeni kayağa başlayanlar için hani sizin bunca yıllık bir birikiminiz var. Neler önerirsiniz yani yeni başlayanlara?
Merhaba arkadaşlar. Kayak riskli bir spor ama çok zevkli, vazgeçilmeyen bir spor. Kayağa başlarken mutlaka eğitim amaçlı ders almak gerekiyor. Kayakta en önemli şey, hocalarımızın dahi atladığı çok önemli bir konu var. Kayakta zor durumlarda düşmeyi nasıl yapacağınızı ilk etapta onu öğrenmeniz gerekiyor. Yanlış düşmeler sakatlanmalara neden olabiliyor. Tabii kayaktan bahsederken size böyle korkutucu şeyler anlatmak istemezdim ama bunlar kayağın başlangıcında çok önemli şeyler. Dersle başlamak, sonra da kendi kayağınızda hakimiyeti, kendi kayağınızla bütünleşmeyi mutlaka antrenmanlarla ve kaydıkça öğrenebiliyorsunuz. Kayak bana göre dünyanın en güzel, en zevkli sporu.
Peki bu kayak Rüstem Bey yapıldıkça hani şey mi, daha mı pratik yaptıkça mı ilerler? Hani daha mı profesyonelleşir kayan kişi?
Tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii, tabii. Her şey, her spor antrenmanla gelişiyor. Bu da kayak da antrenmanla gelişip çok üst boyutlarda çok rahat kayabilirsiniz. Hep emniyetli, öğrendikten sonra dahi, kendinize güven duysanız dahi her zaman emniyetli kaymanın faydaları var.
Peki Türkiye'de hani yeni başlayanlara önereceğiniz böyle kayak pistleri var mı?
Var tabii. Türkiye'de Kayseri, sonra Erzurum, Palandöken, Kayseri Erciyes. Bunlar hem pist açısından hem de tesisat ve donanım açısından en mükemmel yerler.
Evet.
Kartalkaya da güzel bir dağ ama buradaki, ben de yıllarca kaydım burada.
Güzel, evet.
Belki 10 yıl, 15 yıl kaydım. Çok keyifli fakat Eski olan tesisatlarından dolayı yani kayarken değil, yukarı çıkarken yoruluyorsunuz.
Evet. Kayseri burayı geçti mi yani?
Tabii canım, tabii. Yani Avrupa'da bile şu anda sıralamada.
Evet.
Yani yurt dışından gelen o kadar çok insan var ki Kayseri bence namını yaptı ve şu anda Türkiye'nin en güzel kayak merkezi.
Evet. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum İhsan Bey.
Rica ederim.
Kıymetli bilgiler için.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz.
Hepinize iyi kayaklar.
Güzel bir sabaha uyandık. Kahvaltımızı yaptık. Şöyle bir hava almak için dışarı çıktık. Havamız bugün çok güzel. İkinci günümüz. Hava da gayet dediğim gibi iyi. Güneşimiz de var. Sıcak. Bugün bakalım neler olacak. Göreceğiz. Evet. Yukarıdan aşağıya geldik. Otelin diğer tarafı burası. Köroğlu pisti. Yani o iki bölüm burası. Diğer tarafına geçtik. Şu anda Köroğlu pisti. Burada 1, 2, 3 tane pisti var buranın. Şimdi sırayla oraları kayacağız. Burada da gene T-bar var. Artık T-bar'ı öğrendik. Şu gene.
Evet, bu T-bar'a binerken şey yapmıyorsunuz, oturmuyorsunuz üstüne T-bar'ın. Onun sizi çekmesini bekliyorsunuz. Yoksa oturursanız üstüne düşebilirsiniz. Şimdi size göstereceğim. Bu şekilde böyle arkadaş verecek T-bar'ı. T-bar onları çekecek. Onlar T-bar'ın üstüne oturmayacaklar. Yani bunu yaparken en çok dikkat edeceğiniz o. Bakın. T-bar'ın onları çekmesini bekliyor. Aynı şekilde. Geldim Mehmet kardeşim. Gene aynı şekilde arkadaş bekliyorlar. Belli bir yerde. T-bar arkadan geliyor. Tamam. Ve T-bar'ı takıyor. Evet sevgili dostlar, güzel bir sabaha uyandık. Hava güneşli, pistlerimiz harika. Çok nadiren böyle bir havaya denk geliyoruz. Bugün de öyle bir gün oldu. Kalktık, baktık hava pırıl pırıl. Hemen kayağa çıktık kahvaltımızı yaptıktan sonra. Bugün akşama kadar kayak ve dönüş. Görüşürüz.
Sevgili dostlar, Kartalkaya tabii ki sigara şarap eskisi. Kayaktan sonra da artık keyifli. Afiyet olsun. Evet sevgili dostlar, bugün de bir videonun sonuna geldik.
Tam havuzun altı. Burası havuzu. Havuzun üstü burası tam. Altı bunun havuz biliyorsun.
Artık yavaş yavaş dönüş hazırlıklarına başlayacağız. Son birkaç kere daha çıkacağız. Kartalkaya gayet güzeldi. Keyifliydi. Bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Terasta bak güzelmiş. Çok güzel.
Hoşça kalın.